Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle haulâi benâti in kuntum failin. Sure Hicr ayet 71. Hicr suresinin bu ayetlerinde İbrahim Aleyhisselam'ın misafirleri gündemde. İbrahim Aleyhisselam'a misafirler yani melekler gelir. Sonra İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Lut Aleyhisselam'a gelirler o melekler, o misafirler. İşte Lut Aleyhisselam'ın evindeler ve Lut Aleyhisselam'ın evindeyken melekler yani misafirler Lut kavmi'den bazı kimseler hemen gelirler Lut Aleyhisselam'a ve misafirler isterler. Lut Aleyhisselam da der ki, bunlar benim misafirlerim, beni rezil rüsvay etmeyin. Bu sefer onlar derler, biz sana demedik mi evine misafir almayacaksın? Sen gelen yabancılarla ilgilenmeyeceksin. Onlar bizim elimizde kalacak demedik mi? Sure Hicr ayet 71. Kale dedi ki, haulâi benâti in kuntum failin. İşte kızlarım, bir ihtiyacınız varsa evlenmeye, onlarla evlenin, tertemiz nikah yoluyla. Ümmetin kızları, benim kızlarım. Yani Allahu Teala'nın helal kıldığı bunlar varken siz niye helal yolu bırakıyorsunuz da Allah'ın yasakladığı bir yola gidiyorsunuz? Sure Hicr ayet 72. La'amruke innehum lefi sekratihim yamehun. Rabbim anlatır ve Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ömrüne yemin eder ve senin ömrüne yemin olsun ki onlar sarhoşluk içinde ne yaptıklarını bilmiyorlar, şaşkın şaşkın dolaşıyorlar ve azgınlaşmışlar, şaşkın bir hale gelmişler diyordu Rabbim Teala. Aynı şekilde bunu melekler de demiş olabilir. Ey Lut, senin ömrüne yemin olsun ki senin bu kavmin ne yaptığını bilmez ve bu içinde bulundukları ortamın etkisiyle Allah'ın helal kıldığı yolu bırakman nedeniyle bir şaşkınlık içindeler diye de anlaşılabilir. Sure Hicr ayet 73.
Fe ahadethumus sayhatu müşrikin. Zaten melekler demişlerdi. Siz ülkeyi terk edin. Sabah vakti bunlar helak olacak. Güneş doğarken bir çığlık onları yakaladı. Önce bir çığlık demek ki. Sure Hicr ayet 74. Fecalna aliha safilaha. Biz onların altını üstüne getirdik. Ya Rabbi sen bizi koru. Ve emtarna aleyhim hicareten min siccil. Çamurdan taş haline gelmiş azap yağmuru da yağdırdık üzerlerine. Demek ki şehirleri melekler alıyorlar, kaldırıyorlar, tepe taklak yere çarpıyorlar. Her birine de çamurdan taş haline gelmiş azap yağmuru ki hangisine hangi taş gelecek o da belliydi. Rabbimiz Teala tarafından o da belirlenmişti ve bir kavim böylece hayata veda ediyordu. Sure Hicr ayet 75. İnne fî zâlike le âyâtin lil mütevessimin. Muhakkak ki bunda ayetler var. Firasetli kimseler için düşünüp olayları tahlil eden, olaylardan çıkarım yapan, Allah'ın ayetlerinden ibret alan kimseler için muhakkak ki bunlar birer ayettir, ibrettir. Firasetli adam aklını Allah'ın verdiği görme, işitme gücünü Allah için kullanan, Allah'ın vahyiyle değerlendiren kimseler ancak bunu anlarlar. Sure Hicr ayet 76. Ve inneha lebisebilin mukim. İşte onlar, o kavim, işte yol üzerinde görüyorsunuz. Şam'a giderken solunuzda takip edip gidiyorsunuz yolu, sol tarafınızda yol üzerinde onların yaşadığı bölgenin hatırası ve azabın hatırası ibret olarak göl var, acı bir göl, Lut Gölü, o gölün ismi. Her ne kadar insanlar ölü deniz deseler de, Lut Aleyhisselam ve kavmini unutturmak isteseler de o deniz, o göl Lut Gölü'dür. Biliyorsunuz ey Mekkeliler ve siz de biliyorsunuz ey dünyalılar. Sure Hicr ayet 77. İnne fî zâlike le ayeten lil müminin. Muhakkak ki bunda ayetler var müminler için. İman edenler bu ayetleri görürler. Bu gölü görürler. Bu gölün altında helak olmuş Kentleri, şehirleri görürler. Bu gölün altında gazaba uğramış insanları düşünürler ve Allah'ın istemediği bir hayatı yaşayanların nereye gittiğini böylece bilirler, öğrenirler de Allah'ın razı olduğu bir hayata dönerler müminler. Ve işte İbrahim Aleyhisselam'ın misafirleri de bu ayetlerle tamamlanır misafirlerin serüveni. Ve Sure Hicr ayet 78, bir başka topluluk, bir başka helak olan kavim ve enkâne ashabul eyketi le zalimin. Eyke ashabı da zalimlerden idi. Onlar da zalimlerden oldular. Onlar ekonomik olarak dünyayı sömürdüler. Lut kavmi cinsel olarak sapıtmıştı. Eykeliler, Medyenler gibi ekonomik olarak saptılar. Allah'ın helal yolunu terk ettiler de haram olarak, yasak olarak Allah tarafından bildirilen bir ekonomik hayatı, sömürü düzenini yaşadılar, yaşattılar ve bütün dünya halklarını sömürdüler. Ötekiler de Allah'ın helal yolu olan nikah yolunu bırakıp Allah'ın istemediği bir yolda helak olmuşlardı. İşte bunlar da azabı hak ettiler. Sure Hicr ayet 79 فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ. Onlardan biz intikam aldık. Ve innehuma lebi imamin mübin. Onların her ikisi de, yani hem Lut kavmi ve hem de Eykeliler hepinizin bildiği bir yol üzerindeler. Mekkelileri düşünelim. Kuzeye doğru seyahate çıkmışlar. Şam kervanları gidiyor. Önce Medine, sonra Hayber, sonra Hicr bölgesi biraz sonra tekrar gelecek. Sonra Medyeniler, sonra Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı bölgeler ve sonra Şam diyarına gelmiş olacaklar. Ve herkes, Mekkeliler de biliyor bunu. Bütün dünyalarda biliyor. Sure Hicr, bu sure ismini veren bölge, Salih Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı bölgedir. Semud kavminin yaşadığı bölge. Bu da Medyenlerin biraz daha güneyi. Önce Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı bölge. Biraz güneyde Eykeliler, biraz daha güneyde Hicr bölgesi. Daha güneyde ise işte biraz önce dedim Hayber, Medine ve Mekke. Ve lekad kezzebe ashabül hicril murselin. Muhakkak ki Hicr ashabı da elçileri yalanladılar. Hicr ashabı, yani Salih Aleyhisselam'ın kavmi Semud, peygamberleri yalanladı. Sure Hicr ayet 81 ve ateynahum ayatina. Biz onlara ayetlerimizi verdik, indirdik. Fekanu anha muridin, o ayetlerimize karşı yüz çevirdiler. Dinlemediler. Biz ayet mayet bilmeyiz dediler. Deve bir ayetti, onu kabul etmediler. Salih Aleyhisselam ayetler söyledi, dinlemediler.
Sure Hicr ayet 82. Ve kânû yenhatûne minel cibâli buyûten âminin. Ve bunlar dağlarda güvenli evler yapıyorlardı. Dağlarda güvenli evler yapıyorlardı. Çünkü kendilerinden önce Ad kavmi, onlardan önce Nuh kavmi dünyada yaşamışlardı. Her iki kavim de isyan ettiler. İsyanlarından dolayı Ad kavmi rüzgarla, Nuh kavmi de tufanla, suyla helak olmuştu. Salih Aleyhisselam her iki kavmi de onlara söyledi. Bakınız, isyan eden iki toplum tufan ve rüzgarla helak oldu dedi. Bu sefer bunlar kendilerince akıllı davrandılar. Eğer onlar tufanla, rüzgarla helak olmuşlarsa biz de dağlara dağlara gideriz. Dağların içinde güvenli evler, aminin, buyuten aminin, güvenli evler yaparız. Bir tufan olursa ya da bir rüzgar esmeye başlarsa fırtına, hemen gireriz evlerimize, dağların içine. Kapatırız kapılarımızı. İçinde de zaten azıklarımız da var. Ne tufan bir şey yapabilir bize ne de rüzgar. Geçtikten sonra hayata devam ederiz düşüncesindeydiler. Fakat bunlara Allahu Teala tufan ve rüzgar göndermedi de feyahadetumus sayhatu musbihin ve bir çığlık, bir çığlık, evet sabaha çıkarlarken onlara bir çığlık, ses gönderdi. Ses sınır tanımaz ve bir deprem, deprem sınır tanımaz. Dağlar sarsıldı, dağlar sesle sarsıldı ve o kimseler, güvenli evlerine sığınanlar ise hayvanların yemeyip de ezdiği kesme kırıntısına benzediler. Sure Hicr ayet 84. فَمَا آنَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kazandıklarının onlara bir faydası olmadı. Ovalarda saraylar yapmışlardı. Evlerde, dağlarda evler yontmuşlardı. Bağlar, bahçeler, her şey, her şey bir faydası olmadı. Eyvallah dediler, bu dünyadan ayrılıp gittiler. Allah diyor ya, hayat veren de biziz, öldüren de biziz ve varis olanlar da biziz. İşte onların ülkesine de Allah varis oldu ve bir ibret olarak şu anda o da yol üzerinde. Sure Hicr ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine giderken bu Hicr halkının, Hicr bölgesinin, Semud halkının yaşadığı Hicr bölgesinin içinden geçtiler ve olayı tekrar hatırlattı Efendimiz Müslümanlara. Sure Hicr ayet 85 ve ma halaknes semavati vel arda ve ma beynehuma illa bil hak.
Biz gökleri, yeri ve arasındakileri ancak hak olsun diye yarattık. Hakça yaşayasınız diye yarattık. Zulmetmeyesiniz birbirinize. Birbirinizi ezmeyesiniz, sömürmeyesiniz, haksızlık yapmayasınız diye var ettik. Hakça yaşansın. Yani Allah'ın istediği şekilde Allah'ın mülkünde, Allah'ın şehirlerinde, Allah'ın yarattığı insanlar Allah'ın istediği şekilde yaşasınlar. Hakça yaşasınlar. Allah'ın indirdiği kitaba hakça uysunlar. Allah'ın indirdiği peygambere hakça, peygambere hakça uysunlar diye var ettik. Fakat insanlar işte böyle yaşıyor. Ve enne saate leatiyetün. Muhakkak ki kıyamet gelecek. Fasfahis saffal cemil. Onlara güzel bir şekilde muamele yap. Onlara izin ver, müsaade et. Yaşasınlar bakalım ama güzellikler söyle, güzellikle uyarı yap. Güzellikle müjde ver onlara. Kıyamet yaklaştı, azap yaklaştı, dünyada bitişleri yaklaştı. Müslüman olsunlar, güvenmesinler kendi güç ve kuvvetlerine. İşte güvenli evler yapanlar dağlarda ne oldu? 4000 yıllık belki 5000 yıllık tarihte hala ayakta duran evler. Bugünkü dünyanın evleri 100 seneyi geçmez deniliyor. Neredeler? Dünyayı ekonomik olarak sömüren Meyt diyenler ve heykeller nerede? Dünyada onlar gibi eğlence içinde bir hayat yaşamamışlardı. Nerede Lut kavmi? Söyleyin ey insanlar. Aklınızı başınıza alın deyin de bu insanlar belki akıllarını başlarına alırlar. Sure Hicr ayet 86. İnne rabbeke evvel hallâkul alim. Muhakkak ki Rabbin hallaktır, alimdir. Yaratan odur, yüceler yücesi, büyükler büyüğü, tek Halik, yaratan ve her şeyi bilen Allah'tır. Allah. Sure Hicr ayet 87. Ve lekad ateynâke seb'an minel methani. Biz sana 7 ahenkli sureyi indirdik. Biz sana 7 ahenkli sure, tekrarlanan 7 sure, tekrarlanan 7 ayetten oluşan bir sureyi, yani Fatiha suresini indirdik. Vel Kur'anel Azim ve büyük Kur'an'ı da indirdik. Fatiha suresi Kur'an'ın anasıdır, Ümmül Kur'an. Ümmül Kitap kitabın anasıdır. Essebul Methani tekrarlanan 7 ayet ve ahenkli sure. İşte bunu da indiren, Fatiha suresiyle beraber bütün Kur'an'ı da indiren Muhammed Aleyhisselam'a Allah'tır. Bizlere bu Kur'an'ı ve Fatiha suresini indiren Allah'tır. Hamdolsun Allah'a ki bizi kitabıyla,